Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. on yılı aşkın süredir profesyonel astrolog olarak danışmanlık veriyor. Gökyüzünün mesajlarını sizlerle paylaşıyorum. Daha önce Satürn'ün Koç burcuna geçişini anlattığım videomda bu büyük dönüşümün genel etkilerini ele almıştım. Bugün ise Satürn'ün burçlara etkilerini detaylıca inceleyeceğiz. Zorlu dersler mi var? Büyük ödüller mi var? İşte bu transit size hangi alanda sınavlar getirecek? Nerede büyük bir ustalaşma fırsatı sunacak? Hayatınızı yeniden inşa etme sürecine girerken hangi burçlar daha fazla sorumluluk alacak? Kimler disiplinli olursa ödülleri toplayacak? İşte hepsini açıklayacağım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Şimdi burç burç Satürn'ün etkilerine geçelim. Sevgili Oğlaklar, Satürn'ün Koç burcundan geçişi oldukça önemli bir dönemi işaret ediyor sizler için. Bu transit natal haritanızın dördüncü evinde gerçekleşecek çünkü. Eğer Güneş, Ay veya yükselen burcunuz sıfır ile üç derece Oğlak'taysa Satürn'den sert bir kare açı alıyorsunuz. Aynı zamanda Jüpiter de bu dönemde bir karşıtlık yaparak Satürn'ü bu geçişin odak noktası haline getiriyor tabii ki. Satürn sizin haritanızın zaten yöneticisi olduğu için onun hareket ettiği alan sizin hayatınızda son derece büyük bir önem taşır. Satürn'ün tabii ki dördüncü evdeki seyahati kökler, aile, ev, geçmiş, taşınmaz mülkler gibi konularda son derece belirleyici olabilir. Ancak bu transit biraz karmaşık ve zorlu olabilir. Şimdi dördüncü evde Satürn biraz kaybolmuşluk, biraz belirsizlik hissi verebilir size. Satürn ve Neptün'le birlikte Koç burcunda olması birçok Oğlak burcunun kendini böyle kaybolmuş hissetmesine sebep olabilir. Bazılarınız benim gerçek yuvam neresi diye sorguluyor olabilir. Aile yapınızda değişimler yaşanabilir. Belki de bir kopuş veya yeniden bir yapılanma sürecine giriyor olabilirsiniz. Bazı kişiler için bu tam anlamıyla aslında evsizlikle yüzleşmek anlamına bile gelebilir tabii ki. Neptün işin içine girdiğinde aslında her şeyi biraz daha böyle bulanık, daha belirsiz hale getirir. Ancak bu transitin en temel amacı size köklerinizi sorgulatmak ve yeni bir temel oluşturmanızı sağlamaktır. Şimdi kendi hayatınızın sorumluluğunu aslında almak ve kararlarınızı netleştirmek zorunda kalacaksınız bir defa, bu kesin. Adeta bir gemi gibi böyle denize demir atıp yeni bir liman bulmanız gerekebilir. Kariyer ve gelecek üzerine düşünceler tabii ki değişebilir. Satürn bu çünkü. Satürn'ün hayatınızın ve haritanızın en dip noktasına yer aldığı için doğal olarak karşısında da yer alan M C, kariyer ve toplumsal statüyle bağlantı kuruyor tabii ki. Bu da birçok Oğlak Burcu'nun şu soruları sormasına neden olabilir tabii ki. Hayatım benim nereye gidiyor?
İlişkilerim nasıl şekillenecek? Kariyerimde hangi yolu izlemeliyim? İşte bu soruların içinde çok fazla dalmamaya dikkat edin. Çünkü Satürn'ün dördüncü evdeki etkisi sizi birazcık karamsarlığa sürükleyebilir. Bunun yerine böyle kendinizi daha güvende hissetmek için daha somut adımlar atmaya odaklanmalısınız. Somut değişimler hayatınızda olabilir. Mesela belki bir taşınma yaşayabilirsiniz. Gayrimenkul veya ailevi sorumluluklarınız artabilir. Bu süreçte bazı oğlak burçları için ilk ev veya daire satın almak veya ilk kez farklı bir şehir veya ülkeye taşınmak, belki de aileden bağımsız bir yaşam kurmak, hatta yaşlı bir ebeveyn veya aile büyüğüne bakmak veya bir mülkü yönetmek veya bir evi yenilemek gibi konular gündeme gelebilir tabii ki. Dördüncü ev köklerinizle ilgili olduğu için Satürn size bir şekilde eve geri döndürmek isteyebilir. Belki de aileye daha fazla vakit geçirmek, geçmiş meselelerle aslında yüzleşmek veya geçmişten gelen özellikle bir mirası ya da mülkü yönetmek durumunda kalabilirsiniz sevgili oğlaklar. Duygusal yapılarınızın dönüşümü de tabii ki bu süreç içinde olacaktır. Bu süreç ailevi sorumluluklarınızı biraz ağırlaştırabilir. Satürn'ün testlerinden biri de sizi köklerinizle ve geçmişinizle yüzleşmeye zorlamasıdır. Ancak bu aynı zamanda duygusal dayanıklılığınızı güçlendirmek ve kendi temel güvenlik duygunuzu da tekrardan inşa etmek için bir fırsat da tabii ki olabilir. Yine geçmişten gelen bazı duygusal duvarlar yıkılabilir, bastırılmış duygular açığa çıkabilir. Eğer bu süreçte kendi içsel temellerinizi güçlendirmeye şayet başarırsanız uzun vadede gerçekten çok daha sağlam, çok daha güvenli bir hayat kurabilirsiniz. Birçoğunuz için de aileden gelen aslında bazı travmaların veya nesiller boyu böyle süregelen kalıpların kırılması anlamına da gelebilir. Bu dönemi aslında köklerinizi ve geleceğinizi yapılandırmak için lütfen bir fırsat olarak değerlendirin. Yeni bir yaşam kurmak için aslında eski düzenlerinizi geride bırakmanız gerektiğini hatırlatan bir sürece giriyorsunuz. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.